Herkese merhabalar. Ben bugün annemdeyim. E, salon turunu zaten video olarak çekmiştim. E, videolarımda var. Köşeye de koyarım. E, bugün annemin süs eşyalarını nereden aldığını göstereceğim. Belki hmm, e, öğrenmek isteyen olur. Yatak odasındakileri de göstereceğim. Oturma odasındakileri de göstereceğim. Burayı zaten biliyorsunuz ama kısacana söyleyeyim. Şu baştakileri e, Remziye ablam almıştı şöyle. Şu baştakini bir de. E, bunu Gül Damarlar'dan almıştı. Hediye olarak ev hediyesi getirmişti. E, hemen bu e, üçlü değil, hatta bu dörtlü bir set. Bir tanesi de televizyonun önünde göstereceğim. Böyle. E, bunlar gerçekten çok ağır duruyor. Bunları da Tünaydın Züccaciye'den aldık. E, o da nerede? E, Fındıkzade Şehremini tarafında. Belki bilirsiniz. Zaten onların da Instagram adresi var, Tünaydın Züccaciye diye. Oradan da zaten birçok e, çeşidi var. Bakabilirsiniz. Hemen şurada bir bizim şeker koyduğumuz bir e, kapaklı bir kase gibi bir şey var. E, bu da bize hediye geldi eve aldığında annemler. E, bunu da Kosova Züccaciye, e, cennette oturanlar bilir. Cennet Mahallesi tarafında oturanlar bilir. Orada Kosova Züccaciye var ve oradan almıştık. E, almamıştık pardon, hediye gelmişti. Onu da e, arkadaşım Çağla var. Annesiyle gelirken getirmişti sağ olsun. Masaya geldim. Bu masadakini bakın şöyle taşlı. E, şuraları da taşlı. Buraları da gold rengi. Zaten annem gold e, süsleme yapmıştı. Ve e, şu aynı aynı şekilde bu taşlıları iki tane böyle küçük. Şöyle. Bir tanesi de böyle büyük. E, bunu da e, Şarkan'dan aldık, Eminönü'nden o zaman. E, bu tepsi bize hediye geldi. Bunu da Semra teyzem almıştı. Ama e, inanın bunu nereden aldığını bilmiyoruz. Zaten hediye. Hatırlamıyoruz da zaten hani kutudan falan da. Hani demiştim ya e, televizyonun önünde bir tanesi de diye e, Tünaydın Züccaciye'den aldığımız, o da bu. Onun içine de annem genelde kumandayı falan filan koyuyor. O da böyle. Bunlar gerçekten çok ağır, bakabilir. Burada da şöyle iki tane e, gold gül deseni var. Şöyle duvara asmalı. E, bunları da önceden bir e, züccaciye vardı ama şimdi kapandı Paşa'dan. E, ben oradan aldığımızı hatırlıyorum, Koca Mustafa Paşa'dan. E, ama yine de anneme sorarım. Yanlış hatırlıyorsam eğer altına yazarım nereden aldığımızı. Bu şekilde. Yine göre buranın süs eşyaları. E, oturma odasına gidelim ya da ilk. Oturma odasında da böyle bir, e, bunun ne, ne diyorlar buna acaba? Fiskos mu? Evet, onun gibi bir şey. E, böyle Süslerimiz var. Allah yazılı. Muhammed. Ee, bunları da e, anneannem getirmiş. E, bunları da Tünaydın Züccaciye'den almış. Bizim eski oturduğumuz ev Tünaydın Züccaciye'ye yakındı. O yüzden genelde böyle süs eşyalarımızı oradan alırdık ve kalitesine de güvendiğimiz için. Hemen bunun altında şöyle bir çiçek var. Şöyle halılarımızla <laughs> uyumlu diyeyim. Annem almış. Böyle koymuş altına süs olsun diye. Zaten bunlar her yerde bulunur. Şimdi yatak odasındakilere bakalım. Odasında şöyle aynanın karşısında küçük sandıklar var. Bunlar çok eski. Annemin yadigarları diyebilirim. Yani bunları bence şu an bulmak biraz zor. Hemen şu tarafa bakalım. Böyle annemin ekstra bir dolabı daha var. Bunu da zaten ev turu videosunda çekmiştim zaten. Annemin ev turu videosunda. Ee, burada da şöyle bir kutu var. Annem buna bakayım ne koymuş. İçinde de böyle ıvır zıvır falan var. Böyle. Ee, şöyle koymuş annem. Şarj koymuş. İşte birkaç bir, bir şey koymuş. Böyle hemen komodinlerin üstüne bakalım. Şöyle hemen komodinlerin üstüne de baktığımız zaman böyle çok sade, çok şirin, e, böyle incili gibi duruyor. Ama böyle dikey uzun incili, e, şöyle taşlı bir şey. Bakın şurası çıkmış. Ben şimdi gördüm. Bunu yapıştırmak lazım. Şöyle göstereyim. E, bunlar zaten kaç yıllık yani vardır bir beş yılı. Ben o şekilde hatırlıyorum. Böyle e, diğer komodinin, komodinin üstünde de ondan var. Şöyle koyalım yerine. Böyle. Süs eşyaları da annemin bu kadardı. E, diğer komodini de göstereyim. Diğer komodinin üstünde de zaten böyle var.
Göstereyim.
Söylemiştim, aynısı zaten. Gayet sade ve güzel. Şimdi birazcık konuşalım.
Evet.
Şimdi sizle birkaç bir şey konuşmak istiyorum. Videolarımın böyle eski izlenmesi düştü. E, çünkü ben de bu ara böyle e, kendimi iyi hissetmiyorum. Birazcık rahatsızdım. Bir iki haftadır. E, o yüzden tam bir odaklanamadım. Ama e, temizlik videolarıyla falan geri dönmeyi düşünüyorum. Tekrardan aynı hızla. İnşallah siz de izlersiniz. Ya bana e, öneri verirseniz çok sevinirim. Temizlik videoları da aslında kanalımda çok var ama ben geçen de sorduğum zaman bana temizlik videosu çekebilirsin demişlerdi. Yani o yüzden böyle bir şey düşündüm. Sizce nasıl olur? Nasıl yapabilirim? Bana e, akıl verirseniz gerçekten çok sevinirim. Farklı ne tarz videolar görmek istersiniz? Mesela haftaya arkadaşımın salonunu çekmek istiyorum. E, Yani acaba hani hoşunuza gider mi? Merak eder misiniz? Ya da ne bileyim eşya alışverişi yapanlar için bu iyi oluyor mu? Yani söylerseniz fikirlerinizi gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü bazen ben de ne çekeceğimi şaşırıyorum. Vlog çekmek istiyorum mesela. Gün içinde ne yaptığımı o hafta mesela. Ee, ama çok izlenmedi. Bilmiyorum, belki de bir soru cevap mı yapsam? Soru cevap yapsam da bana soru sormanızı mı istesem? Instagram üzerinden de sorabilirsiniz. Instagram'ı zaten başta da koyarım. Şimdi de koyarım alta ismimi. Öyle bir şey de yapabiliriz. Ya da ne bileyim bu videonun altına da soru sorabilirsiniz. Ben eğer gerçekten böyle on soruyu bile geçse yani yapabilirim sizinle öyle bir video. Bakalım, bugün annemdeydim. Anneme gelmiştim. Böyle bir, bir video çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. E, sağlıklı kalın. Lütfen çok dikkat edin virüse de. Tedbiri alalım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.